Güzel gözüküyorum ha. Keşke yakından çekebilsek ama azıcık uzaklaşacağım. Herkese yeni bir videodan merhaba. Köpük! Şu anda arkadaşlar göremediğiniz kadar çok fazla paket var. Bunların hepsini tek tek şimdi birlikte açacağız. Ben yere koydum. O yüzden yeri çekemiyorum şu anda ama yani işimi kolaylaştıracak bir şekilde bu değil. Bu kolaylaştırmaz benim işimi. Şöyle şunları artık uzatmayacağım. Bence ben teker teker başlayayım. Şu önümdeki dağ yığınını kaldırayım ortadan. Öncelikle ilk baştan hediye gönderen tüm markalara çok ama çok teşekkür ediyorum diyerek zaten tek tek de yorumlarımı da belirteceğim. Ürünlerle ilgili kullandığım bir şeyler varsa zaten onlarla ilgili fikrimi de söylerim size. Güzel bir markalardan gelenler videosu olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda buralarda, arkamda, yanımda görmediğiniz bir ton kutu var. Köpük rahat bırakırsa videoyu çekeceğim. Ama bırakacak gibi durmuyor. Daha fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Şimdi elime ilk gelen poşet Kiko'nun poşeti. O yüzden Kiko ile başlayacağım. Allah içine baktım. Çünkü merak ettim. Kiko'yu seviyorum. Kiko bana ne göndermiş diye gerçekten merak ettim. Ben kendi bu arada önüme şey yapayım mı? Şöyle masa gibi bir şey yapayım. Üzerine koyayım. Siz de görebilin. Çok mantıklı. Sevgili Enfal Diner, kışın kasvetli günlerini geride bırakıp baharın neşesine, canlılığına ve renkliliğine teslim olma zamanı. Yepyeni koleksiyonumuz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. İçerisinde makyaj malzemeleri var tabii ki. Bir tane ne bu? Highlighter çıktı içinden ama pamuğuna bakın. Bu arkadaşlar şu şekilde bir highlighter. Hani bu eskiden çok vardı bunlardan ya. Top top. Güzel bir highlighter gibi duruyor. Hemen deneyeceğim. Kiko'nun çoğu makyaj malzemesini seviyorum. O yüzden eminim ki bu da güzeldir. Sonra içerisinden bir adet ruj çıktı. Aa, çok güzel bir renk. Bakar mısınız? Tam bir nude. Ben bunun kutusunu yırttım ama. Neyse şöyle poşete atayım yırttığım şeyleri. Bir tane maskara, bir tane eyeliner. Bunları göstermeme gerek yok herhalde. Anlaşılacak bir şey değil çünkü. Bir tane de mat lipstick çıktı. Onu da açayım. Onun da rengini göstereyim size. Şöyle bir renk. Pembeli bir renk yani anlayacağınız. Çok teşekkür ederim canım Kiko ailesi. Sizi çok seviyorum. İyi ki de varsınız. Hepimiz iyi ki varız. Kadınlarla ilgili her şey iyi ki var. Ama ben bunların kutularını da tek tek ayırayım. Çöpe atarım. Tamam. Sırada bir adet L'Oreal Paris'in bir kutusu var. Bunu hiç açmadım. Nasıl? Ha, Çıkardığım sesler. Arkadaşlar True Match'in 15. yılıymış. O yüzden şöyle 4 tane concealer'ını göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. Burada kendi cilt tonumu alıp gerisini hediye edebilirim bence. O yüzden bu kutu bu şekilde kalsın. Instagram'da storylerden böyle sık sık hediye vermeye çalışıyorum zaten. Bu da onlardan biri olur. Sıradaki Vivident bana sakız göndermiş arkadaşlar. Ama full vitaminli bir sakızmış. İçerisinde B6, C ve B12 vitaminleri varmış. Kutunun içinde de dağılmış tabii bu. Bakayım. Azıcık bir tane çiğneyeceğim, ne olur bir şey demeyin. Canım çekti, tadını merak ettim. Çok teşekkür ediyorum. Bir tane daha attım ki diğerinin tadı bitmeden diğerininki gelsin ve video boyunca çıkmasın o tadı ağzımdan. Sizinle konuşurken de sakız çiğnemek istemiyorum gerçi. Denebunu.com'dan bir Perwoll işbirliğiyle birlikte çok güzel bir çiçek kokulu deterjan gelmiş arkadaşlar. Koklayacağım ama. Zarif çiçek kokulu diyor. Bu hediyelere benden çok annem seviniyor. Çünkü diyor ki yumuşun fiyatı ne kadar oldu, senin haberin var mı? Ah, vallahi çok güzel kokuyor. Şimdi bakın annemi çağırsam bunu versem ne kadar mutlu olur. İzleyin ve görün. Anne! Bakar mısın sana ne hediye gelmiş?
<laughs> En sevdiklerimden bir tanesi.
<laughs> Ben demiştim böyle tepki verecek diye. Bak bu benim sana hediyem ve denebunu.com'un hediyesi.
Teşekkür ederim kızıcığım.
Ah. Bir insanın en sevdiği şeylerden bir tanesi yumuş olabilir mi ya? <laughs> Bu nasıl olabilir Allah aşkına?
Çünkü evimizde en çok çamaşır yıkanıyor.
Bir de parası ne kadar oldu o? Fiyatları ne kadar oldu onların?
Her Allah'ın günü 3-4 kere makine açılıyor. Nasıl sevmem?
Doğru. Bütçeye dost bütün hediyelere aşığız. Sıradaki kutumuz Flormar'dan gelmiş arkadaşlar. Sanal makyaj diye bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum, bakmadım çünkü. Aa, içinden bir tane kupa çıktı bu şekilde. Oje çıktı ve gerçekten Allah sizden razı olsun. 352 numara en... <gasps> Bir de kırmızı. Bakar mısınız? Oje fiyatları ne oldu? Sizin haberiniz var mı? O yüzden bu kadar çok seviniyorum. Oje hediyesi geldi mi bana çok mutlu oluyorum. Bir tane lipstick, bir tane de Kiss Me More mat bir ruj. Başka bir şey var mı? Hayır, iyice kontrol edeyim de çöpe gitmesin. Flormar'a da çok teşekkür ediyorum. Zaten bana oje gönderdiyse tabii ki onu çok çok seviyorumdur. <laughs> Çok teşekkürler. Sıradaki paketimiz Gülşah'dan. Ben Gülşah'ın gül suyu toniğini kullanıyorum. Daha doğrusu tonik değil ama sadece gül suyu o aslında. Ben onu tonik diye kullanıyorum. Her zaman da söylüyorum. Böyle doğal yöntemler eğer seçeneğimizde varsa her zaman doğallıktan gitmemiz gerekiyor. Hoş geldin paşam. Ne istiyorsun? Burada sana göre bir şey var gibi mi duruyor? Öyle duruyorsa diyecek bir şeyim yok. Bir tane gül suyu göndermişler. Bu benimkinden mi? Açıp bakacağım. Köpük koş bir makas getir hadi. Makas getir. Sen getirene kadar ben açtım zaten. Evet, benimkinin büyüğü. <laughs> Ondan sonra içinde bir tane Perfector Cream diye bir şey var. Bu da herhalde pürüzsüzleştirici bir krem. Gül özlü gençlik kremimiş adı. Burada ne var? Gül iksiri. Anti-aging. Burada ne var? El kremi. Peki burada. Miseler su. Köpük sen o videonun açısını değiştir. Seni miyavlatırım. Bu ne? Ne bu? Aa, hiç tahmin edemediğim bir şey. O kamerayı daha ne kadar sallatacaksın köpük? Takribi bir süren varsa benimle de paylaş, ona göre hareket edeyim. Köpük! Çorabımı çorladı gitti şu anda. O yüzden ona laf etmeyeceğim. Bu bir pudra arkadaşlar ama ne pudrası yemin ediyorum gram anlamadım. Sonra bir de içerisinden şöyle bir şey çıktı. Bir kese. Kesenin içinde ne var? Aa, şey taşı bu. Ne bu? Böyle böyle yapılıyor ya. Ay adını bilmiyorum. Üf, hiç alakam yok böyle şeylerle ya. Ama neyse, çok teşekkür ederim bunun için de sizlere. Hemen şöyle kutusuna geri koyuyorum. Arasında gerçekten çok fazla kullanacağım ürün var. Özellikle zaten gül suyunun cilde yararlarını bilmeyen yok. Teşekkür ettim. Bir gül sulu yine başka bir miseler suyumuz var. Bu Garnier'den geldi arkadaşlar. Şöyle gül içinde tabii sen markalardan gelenler çekeceğim diye canlı gülü bekletirsem bu gül çürür ve kokar. Ne kokuyor? Köri gibi kokuyor. Tadı kokusu değişmiş. Köri gibi kokmaya başlamış. Ama Garnier'in miseler suları gerçekten benim en sevdiğim miseler sular. Ben bunun çift fazla olanını kullanıyorum. Sarı olanını kullanıyorum. Diğeri şeydi sanırım. Mavi kantaronlu muydu? Öyle bir şeydi. Yalan olmasın. Onu kullanıyorum ama gül sulusunu da denemiştim. Bundan da gayet memnun kalmıştım. O yüzden direkt stoğuma gidiyor ve çok teşekkür ediyorum. Bir adet daha Denebunu.com'dan bir paketimiz var. Bu işbirliği de Pınar Multi ile yapılmış. İçerisinden de iki tane multi protein içeceği. Bu protein içeceği mi? Yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. He, vanilya aromalı laktozsuz süt, bir de kakao aromalı laktozsuz süt göndermişler. Enfal ne yapıyor? Hemen kakaoluyu içiyor. Aa, bir de bardak göndermişler. Hem Pınar ailesine hem de Dene Bunu aileme çok teşekkür ediyorum. Bu arada ben Dene Bunu da aday oldum. Bu konuya da geleceğim. Evet, Purina Felix'ten köpüğe bir hediyemiz var. Arkadaşlar en çok köpük sevinecek. Çünkü gerçekten bu mamaların kaplarını bile gördüğü zaman çıldırıyor ve çok güzel mamalar göndermişler. Köpüğüm. Ben böyle sık sık vermiyorum yaş mamayı. Çünkü alışıyor. Bu sefer kuru mama yememeye başlıyor. Bunlar bana 1,5, zorlasam 2 ay yeter. Benimki yavru zaten daha. Çok teşekkür ediyorum Felix. Çok sağ olun. Ben zaten normalde de Felix'in mamalarını bu arada köpüğe veriyordum. Kullanıyor yani. Seviyor da. O yüzden emin olun çok ama çok mutlu olacak o da. Çok teşekkür ederiz. Sıradaki. Aa, ben sütümü içeyim o sırada. Ya köpük! Mama dedim. Geldin mi hemen? Bakın şimdi nasıl deliriyor. Köpük bu ne? Ne bu mama? Ne bu? Evet, bu senin mamandan.
Evet. Ama bunu şey yapamayız. Şu an yiyemeyiz. O yüzden senin gitmen gerekiyor, tamam mı? Bu mama varken gitmeyecek. O yüzden ben bunu şöyle atacağım. Öyle gidecek. Çok seviyor o mamaları. Bir paketimiz Neutrogena'dan arkadaşlar. Bir el kremi göndermişler. İçerisinde kuru ve çatlamış ciltler için. Bir de hayır, bunlar neyli ama? Parfümlü, parfümsüz. Ha, iki seçeneği varmış. Birisi parfümlü, birisi parfümsüz. Artık siz hangi seçeneğini kullanmak isterseniz, bence parfümsüz olanlar tabii ki daha iyi. Köpük, bana çok zorluk çıkartıyorsun. Gerçekten yani kapıdan dışarı da değil, sokağa atarım seni köpük. Şimdi atacağım mesela. Hayır, hayvanı tehdit ediyorum. Ondan da anlamıyor. Tehditten de anlamıyor. Bir paketimiz L'Oreal Paris'ten Paradise Maskara ve Infallible Concealer herhalde. Çünkü poşetinde onlar var. Tabii ki tahmin edebilelim diye poşetine de koymuşlar. Infallible Concealer'ları ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Aynı zamanda Paradise Maskara'yı da öyle. Trendyol.com'la birlikte bir işbirliğiyle göndermişler. Online Stars diye. Yani gerçekten online'da star olan ürünler. Çok çok teşekkür ediyorum. Zaten kullanmayı da çok sevdiğimi siz de biliyorsunuz. Sütümü içemedim ya. Şekersiz. La Roche-Posay'den, canım La Roche'umdan şöyle bir paket gelmiş arkadaşlar. Yani La Roche'un bana gönderdiği her şey benim için gerçekten çok değerli. Sevgili Enfal Diner, cildinin anında daha dolgun ve ışıltılı görünmesini sağlayacak iki haberimiz var. Dermatologların en çok önerdiği marka La Roche-Posay olarak ben bunu biliyorum. İçerisinde vitamin serum ve Hyalu B5 olması gerekiyor. Hyalu B5 zaten ben 3. şişeme falan geçtim. Vitamin serum yeni çıktı ama. O yüzden onu hiç deneyemedim. Kutuya bakar mısınız? Bakın şimdi. Bakın, hileli hileli oyunlar. Bir tane C10 serum göndermişler. Bunu da hemen denemeye başlayacağım. Ama C vitamini serumları ile ilgili size söylemem gereken bir şey var. C vitamini kullanırken ya da hyaluronik asit kullanırken cildinize çok iyi bakmanız gerekiyor. Dışarıya çıkarken mutlaka ama mutlaka güneş koruyucu kullanmanız gerekiyor. Ben bu paketi yırttım içinden çıkartırken. Neyse, kullanacağım zaten. Çünkü cildinizde güneş lekesi kalabilir arkadaşlar. Yani bir yandan bakım yaptığı için o cildi iyi korumanız gerekiyor ki herhangi bir sıkıntı yaşamayın sonrasında. Şöyle bir uyarımı da yapmış olayım size. Ardından Benefit'ten bir hediyemiz var. Bunun lansmanı vardı. Bu da lansman davet kutusuydu ama o gün evde olmadığım için lansmana katılamadım. Bu arkadaşlar manyetik güçte bir maskara. İçerisinden bu arada zımba çıktı ve bir tane metre. Çünkü hani kendi isimlerini de koymuşlar zaten. Tabiri caizse manyetik bir şekilde çekerek yukarıya uzatıyor kirpikleri. Benefit'in zaten her ürününü çok çok sevdiğimi biliyorsunuz. Maskaramız da Bu. Eminim ki bu da gerçekten çok iyi bir maskaradır. Hemen bunu da deneyeceğim. İleriki videolarda mutlaka size de fikrimi söyleyeceğim. Benefit'e de çok teşekkür ediyorum. Ardından denebunu.com'dan Berber Marmara diye bir yerden, bu erkek şeyi mi? Sandal ağacı sakal yağı erkek şeyi. Ben de sakal olmadığına göre şöyle <laughs> göstereyim. Umut bu hediyeye bayağı sevinecek. Bayağı sevinecek. Ha, güzel ve gerçekten çok güzel kokuyor. Ben erkeklere de sandal ağacını bayağı yakıştırıyorum. Bunun içinden ürünleri çıkartmayacağım. Direkt bu şekilde veririm Umut'a. Ardından oy çikolata, bisküvili çokonat, fıstıklı çokonat, çokonat şelale çikolatası, şeker ilavesiz Nutella. Bu hediye Mua'dan. Sevgililer gününde gelmiş ve Mua benim en ama en sevdiğim dondurmacılardan arkadaşlar. Gerçekten hediye dondurma da göndermişler. Çok teşekkür ederim. Bizim evin altında hemen var. İnerim vallahi ya. Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim. Umut'la Fatih'imi basmışlar. Çok özledim. Size de çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Bildiğim kadarıyla caddede var. Bizim evin altı da dedim, onu da söylemek zorundayım. Yeniköy'de var. Ben bu ikisini biliyorum ve gittiğim zaman bu ikisine gidiyorum. Gerçekten çok güzel dondurmaları var. Eğer yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka Brüksel kurabiyelisinin tadına bakmanız lazım. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi Lift Botology Diaderm'den bir paketimiz var arkadaşlar. Diadermin mi? Diadermine mi? Mine. Mine diye. Daha fazla gerçekten şey yapmayacağım. Bu kırışıklıklardan korumak için yapılan bir setmiş arkadaşlar. Cildimizi kırışıklıklardan koruyormuş ama bunun bir yaş skalası var mı? Onu bilmiyorum. 1904 yılında Fransa'da iki eczacı tarafından geliştirdiğimizden beri tek önerdiğimiz cilt bakımı diyor. Kaç? 1904. Of, bayağı dolmuş ama şeyi var mı işte hani yaş? He, önerilen yaş grubu 30, 40 ve 50'ymiş arkadaşlar. Ben daha 30 yaşında değilim. O yüzden bunu anneme vereceğim. Emin olun annem size çok teşekkür <laughs> ediyordur. Ardından ben bunlara baktım ama gerçekten bunu ya içerisinde şey de yok. Kart da yok. O yüzden kimin gönderdiğini bilmiyorum ama bana yani bakar mısınız? Milyonlarca çorap göndermişler arkadaşlar. Milyonlarca. Çok teşekkür ederim. Çorabın benim zaafım olduğunu biliyorsunuz. Bir keresinde bir marka Dore'ydi galiba. Aynen. Marka göndermişti bana erkek çorapları. Çok yüksek ihtimal Umut'a gönderdiler bunları.
Ya çok teşekkür ediyorum ama hangi markanın gönderdiğini bilmiyorum. Yani bana eğer bir Instagram'dan bir yerden hiç fark etmez kendilerini belirtirseler biz gönderdik diye Instagram'dan da kendilerine teşekkür etmeyi çok isterim. Ve şu kutunun güzelliğine bakın, bu Sevgililer Günü'nde gelmişti. Yani düşünün, o zamandan beri kutu biriktiriyorum. Bakar mısınız? Yumuş yumuş. Logitech'ten geldi. İçine bayılacaksınız. Bir adet mouse. Çok güzel, bayıldım. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Bunu kullanmamak için kendimi zor tuttum. Ama kullanamazdım çünkü video çekecektim. Ama şimdi kimse tutamaz beni. Kutudan çıkartıyorum. Kutuyu da atmak istemiyorum çünkü içi gerçekten çok güzel. Ne yapacağım bilmiyorum. Bunu ayrı bir şekilde değerlendireceğim. Ben de zaten kutu değerlendirme ya da kutu saklama hastalığı var bildiğiniz üzere. Allah bilir bunu nasıl kullanacak Enfal. Çok ama çok teşekkür ederim. Sonra daha bittiğini sanarsanız büyük yanılıyorsunuz. Ah! Pepsi'den bir adet şöyle bir çantamız var. Çantanın içinden bir tane <laughs> asla yerimde duramıyorum ya. Bir tane bu şekilde bir yastık çıkıyor. Bu arkadaşlar televizyon izlerken ya da işte yatağınızda yatıp bir şeyler izlerken hem içeceğinizi, bu arada Pepsi göndermiş bunu, hem içeceğinizi hem de cipsinizi böyle koyup <laughs> rahat rahat film ve dizi keyfi yapabilin diye gönderilmiş bir şey. Aynı zamanda bir de kaselerini de göndermişler. Onu da buraya böyle koyuyorsunuz. İçine de cipsinizi döktükten sonra müthiş bir keyif sizi bekliyor. Hem Ruffles'a hem Pepsi'ye çok teşekkür ederim. Şimdi bu gece ben Enfi ne yapar? Bu gece Kore dizisi izlerken tabii ki bunu hemen kullanır yatağında. 0 kalori diyor. Teşekkür ederim. Kalori almamı istemiyorlar. Kimse kalori almamı istemiyor. Bunu dinlemeyen bir ben varım. Bu odayı kim toplayacak? Bir fikri olan var mı? Allah yoruldum ya. Ayağıma kramp girdi. Neyse devam ediyorum. Bir tane kitap geldi arkadaşlar. Ben poşetin içinde kitap olduğunu anladığım için hemen açtım. Çünkü kitaba dayanamıyorum. Benim için en güzel hediyelerden biri çünkü kitap. O yüzden çok merak ettiğimden ötürü açtım. Mustafa Ali Yurdupak'ın Gün Dönümü Harekatı diye bir kitap arkadaşlar. İnkılap Kitapevi göndermiş. İnkılap bana genelde Livaneli'nin kitaplarını gönderiyor. Ben çok seviyorum ve onları da çok seviyorum. Bana kitap gönderen herkesi çok severim. Niye sevmeyeyim ki? İnkılap Kitapevi'ne de çok teşekkür ediyorum. Hemen okuyacağım. Şu anda okuduğum bir kitap var. O bittikten sonra bunu da okuyacağım. Allah! Vallahi uyuştum ha. Ay, Dilber Ala'ya benzedim ya. Bir adet çikolatamız var arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın lütfen.
Kalpli kalpli. Patiswiss'ten gelmiş. Nisancım yolladı bana el yapımı çikolatalar. Bu da Sevgililer Günü'nde gelmişti ama açıp yemeye bile kıyamadım. Hem de dedim ki videoda da paylaşmış olurum dedim. Mutlaka bu gece bunu yiyeceğim arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar. Bu da şöyle saklanılacak bölgesine koyalım. Son dene bunu kutusu ve evet olayı anlatayım ben size. Biliyorsunuz ki ben geçen sene aday olmuştum. Ondan önceki sene de olmuştum. 3 sene üst üste aday oldum valla. O yılın en yükselen influencer adayı olmuştum. Şimdi bu sene yine olduğum için tekrar şöyle bir hediye göndermişler. Çok çok teşekkür ederim. İçerisinde de demişler ki Dene Bunu Awards 2020'de aday olarak aramızda seni gördüğümüz için çok mutluyuz. 12 Mart'a kadar devam edecek oylamada bol şans dileriz. Aday olan ürünlerimizden bazılarını denemek için seninle paylaşmak istedik. Güzel günlerde kullanman dileğiyle. Çok teşekkür ederim Dene Bunu ailem. Vallahi ben de çok mutluyum. Beni adaylığa kim layık gördüyse hepsine de çok teşekkür ediyorum. İçerisinden çıkanlara bakalım. Water Wipes'tan bir ıslak mendil. Gülşah'ın <laughs> gül suyu, biliyorsunuz sevdiğimi. Tantu Natura'dan propolisli şey, ne bu? Pastil arkadaşlar. Tresa'nın kayın ağacı saç toniği. Ne işe yarıyor bu? Güçlendirici ve canlandırıcıymış. Advanced White'dan bir diş macunu. <gasps> Bakın ne geldi. Bu öyle bir ağrı kesici balzam ki o kadar güzel ağrıyı kesiyor ki ben de skolyoz olduğu için çok fazla sırt ağrıları yaşıyorum. Tüm ağrılarımı bir masajda kesiyor arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir balzam bu, haberiniz olsun. Dalin'den bebek kolonyası. Aa, çok severim, hemen sıkarım. Ay dokundu mu bana, ne oldu ben anlamadım. Bir anda hapşurdum hemen. Bir de Dove'dan bir deodorant gelmiş. Annemi sevindirecek bir şey var, onu da göstereceğim. Ondan önce organik sertifikalı Soltis'in BB kremi gelmiş. 30 SPF'lik. Bir tane nemlendirici kağıt maske gelmiş arkadaşlar. Ben bu kağıt maskeleri gerçekten çok çok seviyorum ya. Fairy'den bir bulaşık deterjanı gelmiş. Hazırsanız annemi çağırıyorum. Anne! Anne! Bu arada vitaminli ve aloe veralıymış. Koklayacağım. Aa, çok güzel kokuyor.
Efendim kızım.
Anne sana ne gelmiş?
Aa, çok teşekkür ederim.
<laughs> Bakar mısın Fairy'nin yıkama şeysi?
Evet. Bugün bana geldi hediyeler galiba.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, görüşürüz.
Sağ ol. Sağ olun.
Kutumuz da bittiğine göre anne bir şey var içinde, bitmemiş. Ha. Pastel'in bir adet ruju gelmiş, kırmızı. Çok teşekkür ediyorum Dene Bunu ekibine de. Evet, bir adet kutumuz daha var ama nereden olduğunu bilmiyorum.
Paketini açınca göreceğiz. Urban Care'dan bir paket gelmiş arkadaşlar. Ben çok seviyorum saç bakım ürünlerini ve kutunun güzelliğine bakar mısınız? 3 boyutlu bir kutu. İçerisinden de tanıtım falan da çok güzel. Bayağı beğendim. Neli bu? Sülfatsız ekstra dolgunlaştırıcı, hyaluronik asit ve vejeteryan kolajen içeren bir seri. Kuru ve zayıf, aynı zamanda yavaş uzayan saçlar için bir seriymiş. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok severek deneyeceğim bu seriyi de. Tekrar teşekkür ederim. Bir paketimiz daha var. L'Oreal'den. Turunculaşma karşıtı mor teknolojiyle efsanevi üçlü bakım. Aa, defter çıktı içinden. Ben saç boyamıyorum ama içinden defter çıkarsa tabii ki çok mutlu olurum. <gasps> Aa, içinden şeyler de çıktı. Böyleli stickerlar. A cool year yazıyor defterimizin üzerinde. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bayıldım. Güzel bir ajanda. Ama tabii ki bende defter hastalığı var ama hasta olduğum için kullanamıyorum. <laughs> Alıyorum böyle saklıyorum. Masanın üstünde güzel duruyor, ne yapayım. Boyası, kremleri, açıcıları vesaire. Şampuanı da var. Turunculaşma karşıtı maskesi var. Ekstra küllü yansımalı krem boyası var. Bu sadece kutusu. O zaman ben ne yapayım? Bunları şunun içine koyayım ve o şekilde muhafaza edeyim. L'Oreal'e de tekrar teşekkür ederim. Şöyle bir çantamız var. Garnier'den gelmiş. Green Beauty yeşile bağlılık sözü diyor. İçerisinden bir tane yine gül suyu çıktı. Arındırıcı etkili bir rolon çıktı. Ne? Ne bu ya? Ha evet, rolon. Niye beni aklımı karıştırıyorsun? Bir tane hyaluronik aloe veralı temizleme jeli. Bir tane başka rolon. Ben bu rolonu çok seviyorum bir arada. Bu arada bittiği için üzülüyordum. Hyaluronik bir nemlendirici krem. Jel gibi bu arada onun yapısı. Çok iyi biliyorum. Bir de nem bombası kağıt yüz maskesi. Benim canım bu. Gerçekten nem bombası, yalan değil. Adı gibi bir şey yani. Kendi gibi isim bulmuşlar. Helal olsun. Çok teşekkür ederim Garnier'e de. Ve Buldans. Şöyle bir kutumuz var arkadaşlar. Buldans'tan gelmiş. İçerisinde de dünyanın en ama en güzel nevresim takımı var. Keten ama bakın çerçevesi bu şekilde şeyli. Neyli derler? Söyleyemeyeceğim, aklıma gelmiyor şu an. Tiftik tiftik değil. İsmi o değil. Düzgününü bul. Üzerinde yazıyor mu? Burumcuk seti. Hayır, yazmıyor. Ama çok güzel bir set. Şurada da fotoğrafı var arkadaşlar. Yatağın üzerinde de şöyle duruyor. Bence gayet güzel ve müthiş bir set. Çok teşekkür ederim. Bu arada benim en ama en sevdiğim hediye nedir biliyor musunuz? Tabii ki nevresim takımı. Kitap da var ama nevresim takımının yeri bende çok ayrı. Şimdi Buldans'a da çok teşekkür ediyorum bu arada. Bir de Marle'den, benim Marle'nin atkılı fırçasını biliyorsunuz. Çok severek kullanıyorum. Onun Yüz için olan atkılı fırçasını göndermişler. Şimdi bu nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Evet, bildiğin atkılı. Yüzü çizmez mi bu? Yüzdeki kan dolaşımını hızlandırır, cilt yüzeyindeki ölü derileri ve gözenekleri peeling etkisi yaratmak için tasarlanmış doğal ahşaptan üretilmiş ergonomik saplı bir cilt bakım ürünüdür diyor. Güzel. Yani o zaman kan dolaşımını hızlandıracaksa. Orijinal ürün sertifikası da göndermişler. Şöyle tekrar kutusuna koyayım. Ben bunu mutlaka denerim. Ölü derileri de arındırıyormuş. Ben bunu deneyeceğim. Son iki paketimiz kaldı ama şu paketin güzelliğine bakın. Bu Lamelon Serhat Şen'in, canım arkadaşım, yeni markası ve bana güzel bir paket göndermiş. Hem de çiçekleriyle birlikte. Çiçekleri de o kadar güzel kokuyor ki inanamazsınız. Bu ürünü biliyorum. İçerisinde ne olduğunu da biliyorum. Hem BB krem hem de bir pürüzsüzleştirici makyaj bazı var arkadaşlar İçerisinde. Serhat'ın gelinlere yaptığını ben görmüştüm. Gelinlere kullandığını da görmüştüm. Orada çok çok beğenmiştim. Şimdi denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Bu arada paketin içinden şöyle dediğim gibi bir tane BB krem, bir tane de makyaj bazı çıkıyor ve bir tane de mum koymuşlar içerisine. Mumu koklayacağım. Oh. Neli bu? Dur. Karanfilli gibi ama değil de gibi, bilemedim. Serhat'cığım çok teşekkür ederim. Ve sırada InStyle'dan arkadaşlar bir koca kutu geldi. Bunu nasıl göstereceğimi gerçekten gerçekten bilmiyorum. Elim kestim. Şöyle bir kutu. Allah arkadaşlar. Şimdi içerisinde neler olduğuna hop birlikte bakacağız. Takvimi var. Güzel bir kutu oldu. Çok bariz ve belli zaten. Poşetler var şu şekilde. Ürünleri koyabileyim diye mi yapılmış bu poşetler bilmiyorum. Poşetleri şöyle kenara atabiliriz. Çünkü ben evdeyim zaten. Şimdi bir tane Nero'dan çok güzel kapsül kahve göndermişler. İçerisinde kapsül kahveler var. Tabii ben yanlışlıkla paketin ağzını şöyle bir açtığım için yırtıldı. Ondan sonra Domestos'un pratik yüzey spreyi. Yumoş deterjan çıktı. Bu durumda ne yapıyoruz? Annemi çağırıyoruz. Anne!
Efendim?
Anne sana yumoş göndermiş.
Yumuş mu gönderdiler bana?
Evet.
Vallahi.
Evet, al. Of.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Tamam, daha niye sürekli yumoş gönderiyorlar?
Bana bak.
Aa, bir tane, bir dakika, bunu da vereceğim sana. Bir tane Fersa'nın şeyi var, balzamik sirkesi. Mutfağa gidecek.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ondan sonra bunu biliyorum. Serez Gurme'nin şöyle barbekü sosu ya da işte şili sosu bir sos seti var. Bir patates kızartmasıyla bu kadar iyi gidemez gerçekten bazı soslar. O yüzden annem bana hemen patates kızartacak ki şu sosları yiyebileyim. Başka vereceğim alkollü dezenfektan var. Maratem'in alkollü dezenfektanı.
Teşekkür ederim. Bak bu çantam için iyi.
Evet. Ondan sonra bakıyorum. Bu ne? Paris. Ne bu? Aa, bir tane saat çıktı. Saat göndermişler. Free Look Paris'ten şöyle bir saat gelmiş arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Bu da güzel güzel kombinlerim. Teşekkür ediyorum ama dolu dolu bir kutu valla. Ondan sonra Mentos'un meyveli şekerleri. Aynı zamanda Tadelle'nin çikolataları. Yani bir tane Red Bull göndermişler. Daha bitmedi, devam ediyor. Ardından bir tane Damat Tivan'dan, bu arada Damat Tivan'ın sahibi Süleyman amca benim babamın arkadaşı. Bir tane şöyle bir basic tişört göndermişler. Bunu da çok sevdim. Böyle oversize oversize giyebilirim diye düşünüyorum. Sonra bir tane Marine Kolajen diye böyle kapsül şeklinde olan kolajenlerden göndermişler. Ben bunların sıvılarını içiyordum. Ardından Neutrogena'nın bir el maskesi var. Elidor'dan bir şampuan seti var. Hem şampuanı hem saç kremi. Bu kadar arkadaşlar. Bu kutunun içinden de bunlar çıktı. B-Style çatısı altında gönderilmiş bu hediyeler. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ve şöyle ortalığı bir göstereyim arkadaşlar. Buralar nasıl toplanacak gerçekten bilmiyorum. Hepsini tek tek ortalıktan kaldırmam gerekiyor.
Arkadaşlar, bir markalardan gelenler videosunun sonuna geldik. Gerçekten gönderilen tüm ürünler için çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoyu kapatmadan size ortamın halini de göstereceğim. Buraları toplayacak olan benim tabii ki. Kim olabilir? Benim için keyifli, eğlenceli bir video oldu. Zaten ürünlerin çoğunu emin olun Instagram'da storylerden hediye edeceğim. Bunu çok fazla yapıyorum zaten, storylerden hediye vermeyi. Random bir şekilde kişileri seçiyorum. Genelde böyle bir kutucuk bırakıyorum. Kutucuğa yorum yapanların arasından birini seçiyorum. Yorumu da paylaşıyorum. Vesaire gibi oluyor. Hem bir anda böyle sürpriz oluyor herkese. Beklenmedik bir anda hediye almış oluyorlar. Mutlu oluyorlar. Bu şekilde ben de çok mutlu oluyorum. Derken videonun sonuna geldik. Beni Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.